Selçuk Üniversitesi ile Kırgız Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği ve Kırgızistan Öğrenci Birliği tarafından Kırgızistan Tanıtım Programı düzenlendi. Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programın açılış konuşmasını yapan Kırgızistan Öğrenci Topluluğu Başkanı İzzatbek Berkmematov, Türkiye ile işbirliği yapmanın önemine dikkat çekti.
Türkiye'de birçok Kırgızistanlı öğrenciler Türkiye destekli okuyor. Bu imkan ve desteklerden dolayı Türk Devleti'ne, Türkiye burslarına, Diyanet Vakfı'na, üniversitelerimize, camiyesine, öğretmenlere ve misafirperver Türk milletine derin şükranlarımızı sunuyoruz. Biz eğitimli gençler ülkemizin kalkınmasına, devletler arası işbirliğinin her alanda gelişmesine, dünya halkının uyum, birlik ve barışında katkıda bulunmakla yükümlüyüz.
Ramazan ayı ve Nevruz Bayramı'nı kutlayan Selçuk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken de bu tarz etkinliklerin artarak devam edeceğini söyledi. Selçuk Üniversitesi'nin gerek akademik anlamda gerekse teknik ve fiziki altyapısıyla dünya sıralamasında önemli bir konuma sahip olduğunu aktaran Eken, Kırgızistanlı öğrencilerin Selçuk Üniversitesi'nde elde ettikleri birikimleri ülkelerinde de aktaracaklarını belirtti.
yirmi beş tane öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizin sayısının artmasını e, diliyorum.
İki Doğu, İki Batı Uluslararası Öğrenci Derneği Başkanı Murat Arslan ise iki bin on yılından itibaren dünyanın dört bir tarafından Konya'ya eğitim görmeye gelen öğrencilere rehberlik, danışmanlık ve eğitim alanında yardımcı olduklarını söyledi.
Rehberlik, danışmanlık, eğitim e, alanlarında yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hazreti Mevlana'nın yaşadığı Konya'da olmanın kendisi için büyük bir şeref olduğunu ifade eden Kırgızistan'ın Ankara Büyükelçisi Ruslan Kazakbayev de Nevruz Bayramı'nın önemini vurguladı.
Nevruz'u tüm Türk dünyası kardeşlerimizle birlikte büyük bir coşkuyla kutlamaktayız.
Konuşmaların ardından kültürel ögelerin anlatıldığı programda Kırgızistan tanıtım videosu ile Anadolu Kafkas Dans Akademisi'nin gösterileri izlendi. Kırgızistanlı öğrenciler de ülkelerine özgü oyun ve dansları sergiledi.
Derinlerinde bir ulusun.